sevmekten gidince ben bana boşluk aldım ya, ya sen bana fazla güvendin ya ben sana asla aldım sen sesini alıyordun Se esconde. E essa faz na Çıkıp artık kalkar şekerlerden. Her tutmak yol açıyor diye hesapsız susmaları. Kaldırdık tüm tutuşmaları. Yasak kelim oyun yapmak. Yalan söylemek mecburi ve serbest. Hani yurta çıkmak. Artık yağmur sonraları toprak olmak yok. Tomurçuklanmak dünya. bir insan gözü yüzünden yüz gün art arda uyumamak. Kimse ölmesin diye kimsenin aklında. Her sevdalı verdiği sözü diyor hocam. Neşin? Hayır, hatta hiçbir tabiat olayı şahit gösterilmeyecek hiçbir sevdaya. Ne deniyorsa onu atacaklar. Ve süresi 24 saat eşliyor olacak. Mesleğin mahallelerde It's right.